Six mac and cheese six ways. İlki için biraz mısır, ton balığı, üstüne sriracha. 2 numara için rende mozzarella ve pesto sos. Bir diğeri için dana bresaola, jalapeno, trüflü bal sos, tavuk göğsü, sriracha mayonez, sosis, hardal, cheddar peyniri, tarator sos, bir parça maydanoz, ton balığı, mısır ve acı soslu mac and cheese. Uzunca bir süre bu ikilinin hayalini kurmuştum. 10 üzerinden 10. Pesto ve mozzarellalı mac and cheese. Pesto ile aramız çok iyi değil. 10 üzerinden 5. Bresaola, jalapeno ve trüflü bal soslu mac and cheese. Trüflü bal epey isli geldi bana. O yüzden 10 üzerinden 3. Tavuklu ve sriracha mayonezli mac and cheese. Kötü olma ihtimali yok. Oldukça uyumlular. 10 üzerinden 10. Sosisli ve hardallı mac and cheese. Gerçekten çok iyi. 10 üzerinden 9. Cheddarlı ve tarator soslu mac and cheese. Tarator sosla pek yakışmadı. 10 üzerinden 2.